Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Escape Simulator'ın ikinci oda ekibinin sanırım dördüncü ya da beşinci odasındayız. Tekrardan hoş geldiniz. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Evet. Bir önceki bölüm hatırlarsanız 32 dakika sürmüştü.
36, 36.
36 mı? <laughs> Selçuk daha iyi hatırlıyor. Şimdi
Affetti.
şifre şurada kanka. Şunu bir okuyuver. Türkçe. Türkçe olması güzel ya. Seviyorum Türkçe.
Deminki niye Türkçe değildi o zaman?
Deminki de Türkçeydi. Oksijen sensörü 15. Tamam.
Bende İngilizce gözüküyordu onlar.
Sen oyunu İngilizce oynuyorsun demek ki.
Ya arkadaş demek ki
<laughs>
belki İngilizce fark ya. Şurada kask var. Kaskı takıyorum. Takılmadı.
O kapağı açık değil ki kanka.
Ha, şifre ne diyor? The first digit of what I am floating on. İçinde yüzdüğüm şeyin...
Sen Türkçe oynuyorsun, yabancı oynuyorsun. Seçeneklerden Türkçe yazsana oyunu.
Ya arkadaş bir şeyimiz var bizim belki.
Gençler 2 saattir bunu sövüyor.
Anlıyoruz. İçinde gittiğim şeyin ilk hanesi. Şey geminin numarasıdır işte şurada gözüküyor. 28 ilk hanesi 2. Tamam. Standart işlem sıcaklığı son ondalık hane. Şurada bir yerde yazıyordu standart işlem sıcaklığı.
Burada.
Sıcaklık daha çıkmamış ama.
Tamam bir dakika. Bir şey takacağım demek ki oraya. Çıkış kapısı çıkış. Uzay girişi alındı. Tamam. Şuraya takacağım.
Aa, sıcaklık sensörü.
Ne takacağım ama oraya ben? Taktım, çalıştı mı?
Taktı. Çalıştı. 19.54. Ne diyor burada? Standart işlem sıcaklığının son ondalık hanesi. 54. Son ondalık hane dedi 5 miydi acaba? Bir 5'i deneyelim, olmazsa 4 deneriz. Son ondalık hanesi diyor ama 4'tür o. 2, 4. Tamam. İçine gittiğim şeyin ikinci hanesi kaçtı bu? 28, 8. Standart işlem ilk ondalık hanesi 5. 24, 85. Açıldı kapı kan.
Neresi açıldı?
Şunun aletin camı açıldı.
Bende açılmadı gözüküyor.
Allah Allah. Yazı ver neyse 24
24
85.
85. Tamam, benimki de açıldı.
Evet.
Evet gençler.
Niye ayrı ayrı gayrı yaptı bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bir tane göğüslük paneli lazımmış. Şunu bir şurada bir ayağının altında bir kitap bıraktım kanka.
Güvenlik protokollerini kullan şifresi. Ha, güvenlik kuralları. Alçak basınç odasındayken kendine diyelim sorusun. Eğitim almadığın için almadığın işi yapma odana. Bunları kapat.
O yüzden şöyle de güvenlik çok önemli. Talimatlara uy ve şunları asla yapma. Yaz bunu ki mangalda sucuk yapma. Vida sökmek için kaşık kullanma. Kafana esince içeriği havalandırmak için.
<sighs>
Gerisi yok.
Bak bu güvenlik kuralları ile ilgili şey var galiba. Bak şurada şey var çünkü. Güvenlik protokollerini kullan var. O kitapta yazan sırayla şifresini bulabiliriz. Kaçıncı protokol? 1, 2, 3, 4, 7 diye mesela. Olabilir, bilmiyorum.
Tamam, mangalda sucuk yapma. O neymiş?
Ateş olabilir mi?
Odada ateş yak. 3'tür odur.
Tamam, 3 yazdım.
Vida için şey kullanma. Doğru araç kullan. 8.
Tamam, bir tane kaldı.
Kafana esince içeriği havalandırmak için demiş. 4.
4. Doğru.
Bu ne? Ha, göğüslük çıktı.
O göğüse takılıyorsun.
Taktım.
Güç kaynağı yetersiz. Tamam. Bende şey var. Bir dakika. Bunu açtım. Hop. Arkada şey açıldı kanka. Basınç paneli.
Bir dakika hapşuracağım.
Tamam.
Geldim.
Tam senlik bir şey var burada.
Efendim?
<laughs> Tam senlik bir şey var burada.
Hallederik.
Bu AB'ye getirmen gerekiyor galiba.
Ha, basınç ne?
Artı 2 veriyormuş eksi. 2 tane S. A, B, A'ya, A bak A'ya artı B'ye artı şeklinde. Anladım.
Tamam, dur şöyle yapacağız. Bir dakika. Sen şey yapmıyorsun değil mi şu an?
Yok yok. X'ler ya hepsi sağ. Hepsi eksi 1 basıyor.
Tamam, şöyle yapacağız o zaman.
Başlat.
Başlat. B çok oldu. Bir dakika.
Tamam. Evet gençler, 2 tane S, 2 tane şey, 2 double S, 2 S, 3 tane X ile Selçuk sorunu çözdü. Basıncı uzay giysisi alındı. Şimdi şöyle bir şey var kanka. Bunun gücü tamam. Sorunu buldum. Üst tarafının vidasını açmamız gerekiyormuş. Güç yetersiz diyor. Güç neden yetersiz? Çünkü 45'in içine mi koyulmuş? Yo. Sadece şey galiba. Bilemedim. Bir yerde bunun ne kaç...
Aa bak yukarıda şey var. Füzyonlar var Kaan.
Tamam, orayı ben açtım zaten tornavidayla da.
Ha sen mi açtın?
Ya bir yerde şey olması gerekmiyor mu? Şu sıcaklık sensörü şu derecede çalışır. Şu şu derecede çalışır.
Vallahi ilginç ya. Neyse ne yapalım, ben deneyeceğim, sen oldu diyeceksin galiba. Şimdi ben de bir 30 var. Taktım. Bir tane de 15 taktım. Yine güç yetersiz diyor. Geri aldım. 25 taktım. Yine yetersiz. Bir tane 15 aldım. 20 taktım. Oldu.
Tamam. Giyiyorum.
Ben de giydim.
Ben de giydim. Aynı elbise iki kişi giydik. Ne kadar güzel.
Çok güzel. Yetmedi. 20 takayım. Gitmedi.
Abi cebinden mi veriyorsun? Tak 25'i tak direkt. <chuckles>
Yok ki 25 şu an elimde.
Ha gitti. Aa şuradan alırız geri.
Al bakalım.
Tamam.
Evet gençler, dördüncü bölümü de bitirdik. İkinci ekip dördüncü bölümü de bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir önceki bölüm 36 dakika, bu 7 dakika sürdü. Ne kadar absürt bir puzzle olduğunu fark etmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.